Merhabalar. Şu an görmüş olduğunuz ürün 10x25 santim ebatlarında 3 santim kalınlığa sahip ve 5.7 santim harf yüksekliği bulunmakta. Bu ürünümüz butonludur. Biraz da ağır bir ürünümüzdür. Yani duvara yapıştırma açısından çok elverişli sayılmaz. Üstte görmüş olduğunuz kancasıyla duvara asabilirsiniz. Ve oradan tutturma sizin için yeterli olacak. Görmüş olduğunuz gibi yan tarafta butonları mevcut. Bu butonlarıyla saati ayarlayabiliyorsunuz. Mesela üstteki butona uzun bastığınız zaman saat aşağı yukarı gibi ayarlanabiliyor. Bir kere daha uzun bastığınız zaman dakikayı ayarlarsınız. Tekrar uzun bastığınız zaman tekrar çalışma sistemine geri döner. Görmüş olduğunuz buradaki sarkıtılan şey ise sıcaklık sensörü. Bu sıcaklık sensörü nerede durursa onun sıcaklığını gösterir. Ve eğer böyle veya duvara böyle yapıştırırsanız veya sabitlerseniz o zaman da duvarın ısısını gösterir ve ortam sıcaklığını doğru olarak göstermez. Bundan dolayı da yani yanlış bir bilgi aktarımı olmuş olur. Söyleyebileceklerim bu kadar bu ürünle alakalı. Yerimiz Ulus Konya Sokak'tadır. Talep ederseniz ürünü test edebilir, görebilir ve satın alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar.